Merhaba arkadaşlar. Bugün kripto dünyasında yeni başlayanlar için çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Coinler ve tokenlar. Kripto paraları bir ev gibi hayal edin. Önce coinlerden başlayalım. Coin, birinin sahip olduğu ve sahibi olduğu bir ev gibidir. Kişi evi kendisi inşa etti ve tapu kendi adına. Bu, evle ilgili her şeyi yapabileceği anlamına gelir. Karar almak da, kullanmak da tamamen onun kontrolünde. Bitcoin ve Ethereum da aynı. Kendi blok zincirleri var ve bir coin aldığınızda o evin bir bölümünü satın almak gibi. Coin'i alıp satabilir, yatırım yapabilir veya değerinin artmasını bekleyebilirsiniz. Şimdi tokenlara bakalım. Token bir evi kiralamak gibi. Sahibi siz değilsiniz ama kullanma hakkınız var. Örneğin bir odada kalabilir veya bazı imkanları kullanabilirsiniz. Tokenların kendi blok zinciri yoktur ve başka bir blok zinciri üzerinde oluşturulurlar. Kiraladığınız ev başkasına ait ama siz kullanabilirsiniz. Bazı tokenlar paraya benzer. Mesela USDT, değeri neredeyse her zaman dolara bağlıdır. Diğerleri oyun veya borsa tokenları gibi özel özelliklere erişim sağlar. Kiraladığınız evde özel odalar veya ek imkanlar gibi. Önemli bir nokta, tokenlar genellikle bir standartla oluşturulur. Örneğin ERC20 Ethereum'da, BEP20 Binance Smart Chain'de. Bu standartlar bina kuralları gibi. Tüm kiracılar ve sahipler uyar. Her şey düzgün çalışır. Bazı tokenlar sadece bir servis veya proje için. Bunlara utility token denir. Diğerleri hisse veya tahvil gibi. Security token denir ve değeri gerçek varlık veya projenin karına bağlıdır. Önemli bir nokta, token ile coin arasındaki fark nasıl saklayacağınızı ve kullanacağınızı etkiler. Coinler ev sahibi gibi, doğrudan saklayabilirsiniz. Tokenlar kiracı gibi, host blok zincir üzerinde tutulmalı. Örneğin USDT, token olarak Ethereum veya Binance üzerinde tutulur. Kendi blok zinciri yoktur. İlginç bir şey, birçok token akıllı kontratlarla oluşturulur ve harika şeyler yapabilir. Kiracı gibi olsanız ve odanızı ödünç vermek için ev sahibiyle anlaşabilir, ek imkanları kullanabilir, hatta binadaki kararlarda oy kullanabilirsiniz. Bu özelliklerle token'a sahip olur ve proje avantajlarından da yararlanabilirsiniz. Coinler kendi eviniz gibi, bağımsız ve değerli. Tokenlar kiralık ev gibi, kullanabilirsiniz ama asıl sahibi başkasıdır. Bu farkı anlamak, kripto ve tradingde başarılı olmanın ilk adımıdır. Coin ve tokenları anladıktan sonra, sonraki videolarda borsalarda, likidite havuzlarında ve DeFi projelerinde nasıl kullanıldıklarını, fırsat ve risklerini göreceksiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.